Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sorgu paneli nasıl alınır bunu göstereceğim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Panelimiz paralıdır, bedava istemeyin, bedava hiçbir şekilde vermiyoruz. Panelimiz ücretlidir arkadaşlar. Ee, satın alım için yorumlarda bulunan veya açıklamalarda bulunan Telegram kanalına geliyorsunuz. Büyük ihtimalle link yorumlardadır. Bulunan Telegram kanalımıza geliyorsunuz. Katılım isteği atıyorsunuz. Biz aktif olduğumuz süre zarfında hemen onaylıyoruz kaydınızı. Ee, ve Telegram kanalımıza katılıyorsunuz. Sizi de zaten böyle bir alan karşılar. Ben zaten burayı yazmışım. Trajedi V I P üyelik satın alım için yazabilirsiniz. Hesabım burada arkadaşlar. Satın alım için bana yazabilirsiniz paneli. Panelimizde sicil, muayene, plaka, tapu parsel, adres, telefon numarası, aile, sülale gibi bir, bir sürü sorgu var. Daha sayamadığım birçok sorgu var arkadaşlar. Zaten ben iletişime geçtiğinizde S S'leri atarım. Ee, satın alımda güvenmeyen arkadaşlar için deneme sorgularını da atarız. Öyle satın alırlar. Sıkıntı yok yani. Ee, bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar.